Bersu. Bersu. Ulan bayılmışım ya. Nerede bu ya?
Ne arıyorsun?
Anam. Siz kimsiniz ya?
Ben Ali.
Ali mi?
Ben Ali.
Ben Ali. Sen kimsin teyze?
Aliye.
Aliye mi? Bersu! Lan Ali nerede lan? Bersu nerede? Kardeşim nerede?
Ne Ali'si oğlum, sen kafayı mı yedin ya?
Bu da Ali. Allah canınızı almasın. Nerede?
Hoş geldin, hayırdır?
Ya benimle makara yapmayın. Kardeşim nerede? Aldın götürdün kardeşimi. Ali dedi, bu da Ali dedi. Ali.
Ne Ali'si kardeşim? Korcan Kol ben. Oyuncu, bilmiyor musun?
Ne kolu ya? Hangi kol? Ne diyor?
Sen beni tanımadın mı?
Siz?
Ne siz?
Dizilerde falan mı oynuyorsunuz?
Evet, ben Hüseyin Soysalan. Ne Ali'si? Ali nereden çıktı ya?
Benim kardeşim vardı burada az önce. Geldim kardeşimle ben.
Hayır yani şuraya prodüksiyona söyleyeceğim. Şuraya alıyorlar ya böyle insanları. Yeter pes yani. Beni burada sinir et.
Tamam, sus lan. Ben dururken burada sana laf düşer mi? Şimdi... Şşş. Oğlum. Şşş. Vah vah. Fazla oksijen çarptı adama.
Bu iyi değil abi ya.
Bersu! Bersu. Bersu. Ali abi. Ali. Bersu Ali abi. Aliler. Efendim Ali abi. Burada Bersu. Alilerleyiz. Aliler, Bersular hep beraberiz abi. Yayladayız. Bersularla Alilerleyiz. Tamam. Ali abiye selam. Tamam Ali abi. İyi o da ne yapsın, o da Alilerle oturuyor, Ali abilerle. Tamam Ali abi, tamam, sağ ol. Hadi. Ali Ali. Ali Ali sağ ol. Sağ ol. Bersu. Ali abi. Bersu. Ali. Ali Bersu. Bersu. Bersu.
Abi.
Bersu.
Abi.
Lan kabus gördüm ya.
Abi.
Allah canına bak kız, manyak. Ne işin var senin burada? Çok kötü rüya gördüm ya. Yaylaya gitmişiz saçma sapan. Oh.
Ali'leri mi gördün?
Kızım ne diyorsun? Nereden biliyorsun rüyamı falan sen benim?
Hadi çocuk parkına gidelim. Giyiniyorum ben.
Çocuk parkına mı gidelim? Ay manyak vay. Oh. Yavaş bak Bersu, vallahi yavaş düşerim bak kız, yavaş.
Yavaş yapıyorum.
Allah.
Yavaş yapıyorum, yavaş.
Yavaş yap.
Çok yavaş.
Kızım bak vallahi düşeceğim.
Yavaş.
Hadi ne anlatacaksın? Anlat, getirdim ben.
Bir tane adam varmış.
Ne?
Bir tane adam varmış. Salıncakta sallanıyormuş. Uçmuş.
Ne diyorsun kızım, manyak mısın?
Hem de nasıl uçmuş?
Kız yavaş Allah.
Abi uçtu. Abi kay.
Kızım saçmalama. Bersu bak gidelim eve, yeter oynadık sallandık bak ayağım kırılıyordu.
Kay kay. Ben cesaret edemiyorum. Kay sen kay.
Kızım kayamam ya şimdi buradan.
Kaç kilosun sen abi?
Kızım ne yapacak kilom? Sana ne kilomda? Ne alaka? Kaç yaşında çocuklar için bu?
Kay kay. Kay, ben korkarım.
Allah. Kızım yavaş bak, beni tut o zaman.
Ben tutuyorum.
Yavaş. Aha. Allah cezanı versin. Ne yapıyorsun? Ayağınla mı itiyorsun?
Hayır.
Kızım ne o elinde? Ne o?
Dirseğim.
What? What the Çok kötü sıkıştım ya.
Kaldı burada.
Çağır birilerini, çağır lütfen.
İtfaiye çağırayım. Tanzikli su fışkırtalım sana.
Tanzikli su mu? Manyak mısın kızım sen? Allah cezanı versin ya. <laughs> Bersu! Bersu! Kızım ne yapıyorsun burada tek başına?
Güneş yok olsun.
Güneş yok olsun mu? Kızım manyak mısın? Yağmur yağacak. Çık, ters yatmışsın zaten. Hadi gel abicim, hadi çık şuradan.
Güneş yok olsun.
Bersu beni sinirlendirme. Olma, hasta olacağım bak. Yağmur yağacak. Hadi kızım kalk çık. Mayon yok bir şey. Nereye gidiyorsun? Bersu! Bersu! Kim o çocuk ya? Nereden? Hayırdır?
Arkadaş buldum.
Nereden buldun ya?
Midyenin içinden çıktı, bizden aldım ben. Aa, almışam gelmişim.
Kızım kimin çocuğu? Git götür. Delirdin mi? Kim bu? Aynı sana benziyor zaten. Adın ne senin?
Çınar.
Çınar mı?
Çınar.
Çınar mı?
Oyun oynayacağız.
Ne oyun oynayacağız ya?
Challenge oyunu.
Challenge mı? Kızım beni karışmayın, oynayın ikiniz. Ben ne oynayacağım siz? Hadi oyna bari arkadaşınla.
Challenge oyunu oynayacağız.
Neyle o? Ne olacak oyuncu?
Cezalı.
Cezalı mı? Cezası neymiş? Ya komiksiniz ya. Çocuğa da at. Küçük çocuğa da at. Al bakalım. Hadi. <laughs> At bakalım. Hadi bak yavaş atıyorum bir yerinize gelmesin diye. Bak hadi ha. Kızım düzgün vur. At. At düzgün vur. Kalk kalk. Kızım yavaş, ne biçim vuruyorsun? Bersu. Allah Allah ya. Ver çocuğa ver. Bersu biraz yavaş bak. Çocuğa kötü örnek oluyorsun. Yavaş atsın o. Hadi at bakayım abiciğim. Yavaş. Oğlum, ne yapıyorsunuz siz ikiniz birden ya? Böyle oyun mu olur? Kızım bir saçmalamayın. Beyin kanaması mı geçireceksiniz ikiniz birden ya? Toplar geldi kafama. Başka oyun oynayak yani. Böyle cezalı oyun tamam oynayalım da başka oyun oynayalım.
Tokat.
Tokat mı? <laughs> Küçücük çocuk bana tokat mı atacak ya? Anam.
Bak cezanı versin Bersu yani. Ne biçim bu çocukla ikiniz iyi şey. Tamam yeter artık hadi tamam, ceza bitmedi mi daha?
De.
De mi? Allah'ım ya Rabbim. Şaha kalkayım mı?
Aha.
Tamam. Ya hoş geldiniz.
Ay hoş bulduk.
Ayağınıza sağlık.
Tanser'cim özlemiştim yavrum, çok özledim.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Sağ ol teyzeciğim benim.
Ben de pazara geldim de öyle bir uğradım size de göreyim sizi diye canım benim.
İyi yap. İyi yaptınız.
Bersucuğum sen nasılsın yavrum?
Seni hiç alakadar etmez.
Bersu ne yapıyorsun? Ayıp. Kusura bakma, biraz gergin, Amerika'ya gidecekti, gidemedi de.
Olsun.
Arkadaşı Çınar.
Olsun.
Denizden gelmiş o da.
Ay merhaba yavrum sen de.
Bana ne?
Oğlum ne biçim? Kızım ne yapıyorsunuz ikiniz burada? <laughs> Ya çocuklar kusura. Hadi çıkın dışarıda oynayın o zaman.
Olsun olsun Tanser'cim.
Tamam bir şeyler yapalım ya.
Yok. Sağ ol, ben öyle bir 5 dakika uğrayıp gideceğim çocuğum.
Çay içer misin?
Nasılsınız? Yok sağ ol yavrum, sağ ol. Teşekkür ederim.
Kahve içer misin?
Onu da içme.
Su?
Dokunuyor, dokunuyor.
Su?
Su da içtim şimdi. Otur, zahmet etme, ne yorulacaksın?
Pizza? Pizza ister misin?
Yorulma evladım, yok.
Mantı, hamburger söyleyeyim, çok güzel.
Yorulma, yorulma.
E git o zaman.
Kız kız!
Aa.
Kusura bak.
Git o zaman.
Kızım ne yapıyorsun?
Ay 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 ay.
Oy oy oy.
Aa. Ay çok terbiyesiz Tanzer.
Kusura bakmayın lütfen.
Ay bu ne, bu ne?
Hiçbir şey yiyip içme, hiçbir şey yiyip içme. Ben konuşuyorum.
Aa.
Hiçbir şey yiyip içme, hiçbir şey yiyip içme, hiçbir şey yiyip içme. Gitsin o zaman, gitsin o, gitsin o zaman, gitsin yani.
Oo, ay yok ben kalamam çocuğum.
Kalma.
Teyzeciğim, Bersu.
Çok terbiyesiz. Yok
Terbiyesiz.
Teyze lütfen.
yok yok.
Terbiyesiz.
Ay çok terbiyesiz.
Ay çok terbiyesiz.
Teyze. Susan ne yapıyorsun?
Evi şurası 15 dakikada gidiyor.
Bağırma. <laughs> Kusura bak.
15 dakikada. Bağırmasam da duyuyor ki burada daha.
Aa.
15 dakika.
Kızım ne yapıyorsun? Delirdin mi sen? Bersu kendine gel. Çocuğun yanında ya. Kimin çocuğu bu? Götür artık bunu. Saat akşam oldu zaten.
Çay içer misin?
Hayır çay may.
Su.
Kızım beni sinirlendirme bak. Bu kimin çocuğu? Bunu götür.
Kahve.
Bersu.
Mantı, hamburger, pizza. Sen de git o zaman.
Bersu.
Hiçbir şey içmiyorsanız gidin.
Bersu bak benim kadına ayıp oldu zaten. Gideyim özür dileyeyim kadından.
Dedim özür dileyim kadından.
Manyaklar.
Kadından özür dileyim kadından. Git git, yetişirsin, şuracıklardadır. Gitsinler ya, gelmesinler ya. Gitsinler. Çay içer misin?
Kesinlikle. Hayır.
Su, kahve, mantı, hamburger, pizza.
Hayır. Olmaz. İçme gelmez.
Sen de git o zaman. Sen de git, sen de git. Gel gel gel. Tamam, gel gel. Gitsene bir daha. Gel bir gel. Ayağa kalk. Otur. Çok iyi lan bu. Gitsene bir. Git git. Tamam gel.
Çay içer misin?
Hayır.
Kahve. Su. Hamburger. Pizza. Mantı. Sen de git o zaman.
Burası benim evim sadece ben. Ben de gidiyorum.
Oh be, hepsi gitti. O ters psikoloji çok işe yarıyor.